Fark ettiler mi lan beni? Kaç kişiler? En sevdiğim kişi sayısı. Bak çakala bak. Çakala bak, adam bırakıyor arkada. Onları yemiyoruz artık. Daha güncel numaralar lazım. Bak buraya da birini bırakmış. Bak bak. Bak bak tipe bak bak. Peki. Bombayı görünce birden hareketlendi. Araba geldi. Ha, bunlar baskına geldi. Tamam. Şurada bir cam basmam lazım. Gelme. Hadi. Tamam. Bak atıyorum ha. Hepsi öldü. Dostum yanlış adama baskına geldiniz ha. Onu söyleyeyim de. Kaç kişi lan? Oha, abi yanlış anladınız. Kalabalık geldiler. üç veya dört. Tamam. Şimdi böyle durumlarda böyle antin kuntin yerlere çıkmak her zaman işe yarar arkadaşlar.
Çok vurdu. Çok vurdu. Lan çabuk bas şunu. Bas işte ya. Ne kadar uzun sürdü. Adamlar burada köfteli kıyma yapacaklar beni. Hala bunlara bir akıl oyunları yapmam lazım. O zaman Show Must Go On sloganıyla düş artık be. Robocop gibi üç seti de giymiş. Canın az. Güzel. Nereye? Bu belaya bu belaya hepimiz bulaştık ha. Anı yaşayın. Tadını çıkarın. Bir kaldı. O da şu an soğuk terler döküyor. Kalp atıcıları hızlandı. Göz bebekleri büyüdü. Hadi. Şarjörü bu kadar sık değiştirmeme gerek yok aslında ama olsun abi, ne olur ne olmaz. Hepsi öldü. Temiz. Tertemiz. Ne ayak anlamadım ama. Hadi tango yapalım gel. Kaç kişi aldık lan burada? Galiba dört kişilik tam bir takımı aldık. Dur. Şurada canımızı bir toplayalım. Evet arkadaşlar, Novorebnoye'den gayet güzel çıktık, tertemiz, sorunsuz. Tesla'mızla yılan gibi şu an ne oluyor lan burada? Bak. Tehlike geldi. Sak. Tamam, tamam lan tamam. Bir şey demedik ya. Tehlike dedik ya, ne kadar. Sanki küfür ettik yani.
Evet, low profil bir takım. Hemen belli ettiler kendilerini. Ne oluyor lan? Lan. Neredesin? Hadi bak, işimiz gücümüz var, takıma dalacağım. Bunları zaten bir tık perişan ettik. Sen de bir git sanal dünyana. Lan ne yapıyorsun lan? Arkadaşını mı kaldırıyorsun sen? Kıyamam ya. Ya keşke bir kaldırsaydı da bir daha bir baysaydık ya. Ya bu yaya yolu falan nedir arkadaş? Bir de sandıklar, mandıklar, variller falan koymuşlar. İşleri karmaşıklaştırmaya bayılıyorlar ha. Bence eski basit hali daha iyiydi. Basit olan her zaman iyidir abi. Bu ne lan? Oğlum orada biz arkadaşlarımla salsa yapıyoruz. Tango, dans gecesi yapıyoruz. Bayağı disko toplu böyle köpüklü parti yapıyoruz. Hepsini bir bir böyle çekirdek gibi çıtlamışım partide. Bu da burada bekliyor, inanılmaz. Bunların oyununun kodu bozulmuş arkadaşlar. Ölmek silinmiş, sadece bayılmak var. O yüzden bunlar büyük ihtimalle ölmeyi bayılmak sanıyor. Burada ne oluyor? Bu evlerdekiler buraya bu kadar hızlı gelemezler abi, hayır. Bunlar başka ekip. Yalnız burada çok uzun süre durmasam iyi olacak ha. Hemen şu sislerden bir şey çıkar mı diye bakalım, gidelim. Evet, birinci sis boş çıktı. Kazı kazan gibi oldu yani. Kazıyorsun da boş çıkıyor ya. Lan! Karakter takıldı. Tamam, onu çektim. Yani böyle bir şey bekliyordum ama bu kadar erken değil. Öyle dur. Adamları var ya perişan ettim. H S manyağı yaptım. Hesaplarıma göre şu an bir kişi ayakta. Ben bunlara dalarım ya artık her türlü. Cana bak. Bir çeşit buggy'yi bırakarak bir fake attım. Yani bir, bir tık yedi ama güzel bir bir versus dörttü. <laughs> Saydı bu tezgah bozulurdu vallahi. Aha. Vallahi geldiler. Hepsi öldü. Bu dans bu takıma gelsin. Normalde böyle hareket çekmem, beni biliyorsunuz ama bu takım hak etti bence. Öyle her gördüğünüz buggy'ye sıkmayacaksınız işte. Bunun delisi var, manyağı var, psikopatı var, var da var. Ya bir de motorlarla geliyorlar ya.
Böyle bir sakinleşti gibi ortalık ama hiç belli olmaz. Bak buralar karışık. Oha lan. Hadi. Havada keklik gibi. Hop, bu da havada. Bu takım zıplamayı bayağı seviyormuş anlaşılan. Tamam. Tamam. Yaklaş. Sürprizim var. Son anda. Hepsi öldü. Oy oy oy. Bak orada iki takım çarpışıyor. Abi tam zamanı. Tam zamanı. Kötü bir giriş. Daha etkili bir giriş yapmam lazım. Kalabalık lan. Ben geldim. Selamun aleyküm. Kimdi lan? Az önce... Nasıl giriş arkadaşlar? Nasıl müdahale ettim? Bence güzeldi. Ya. Bak. Bak sinirimi sizden çıkartırım ha. Kaç kişi oğlum bunlar? Sağdan soldan sürekli birileri beliriyor böyle. Sen nereye gidiyorsun sen? Burada artık ok yaydan çıktı artık. Sen bir yere gidemezsin. Oğlum buradan bir kişi sağ çıkacak. Bak ya sizden bir kişi ya ben. Kötü bomba. Geçmiş olsun. O kasktan daha hayır gelmez. Oo. Ben bunlara dalarım ya. Ya şuradaki duvar olmasaydı zaten koşmazdım da. Aynen. Kötü bomba. Ulan bayılıp bayılıp ayılıyorsunuz be. Hepsi öldü. Artık zararsızlar. Oha, bunda da groza varmış yalnız. Tehlikeli karşılaşma. Yalnız şu an bayağı keyfim yerinde ha. Hava güzel. Altımda McLaren var. on altı leş almışım. Şu an bayağı bardağın dolu tarafıyım arkadaşlar. Ama işte o evlerden takımları tek tek ayıklamak biraz zaman alıyor ve uğraştırıyor. Hani şöyle evrene bir enerji göndersek, şöyle açık savaşan, şöyle arazide hani face to face tarzında böyle. Abi ben size demedim. Siz değil o enerji. Başka bir şey isteseydim lan keşke. Vay arkada. Oha. Bir saniye, bir saniye. Biri sıkıyor lan. Sen nereden çıktın lan? Ne enerjiymiş be.
Allah Allah. Başka bir şey isteseydik keşke. Bu ne ya? Ben seni bir ayıklayacağım abi ben sen. Neredesin be abi? Bak. Bak oha. Bak maçı yakacak bak. Burada bir yaşanmışlık var. Neyin yaşanmışlığı lan bu? Kayanın önüne şey açmış. Kalkan açmış. Bak bak tipe bak. Avınızı en savunmasız anda yakalamak her zaman faydalıdır. Bak bak. <laughs> Var. Groza ile headshot manyağı yaptım. Bu da güzel başlık. beş mermi kala ve canıma bakın. İşte uzatılmış şarjör olmasaydı ne yapacaktım ben? Bitmişti. Oğlum ne oluyor lan? Daha bitmedi. Bitmedi. Daha bir versus kaç atayım ben size burada ya? Yok mu başka? Yakında bir kişi, uzakta iki kişi var. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Hadi.
Elveda. Bir takımı çöp şişe dizdik arkadaşlar. <laughs> Oğlum burası babanızın çiftliği mi lan? San Martin'in ortasında şu rahatlığa bak. Ulan son anda. Tamam, iki baygın. Ben bunlara dalarım. Şu bomba çalışırsa efsane olur. En kötü ihtimal kafa karıştırır. Hepsi öldü. Tava. Hadi be, ilk atış tavasına geldi var ya. Hep derim ya. Tavasız asla. Bak adamın hayatını kurtardı. Yerim çok güzel. Araba geldi. Oha, patlattılar. Öyle dur. Hepsi öldü. Abi beş altı saniyede bir takımı leblebi gibi yedik arkadaşlar ve güzeldi be. M K on dört artı susturucunun ne kadar etkili olabileceğini görmüş olduk. Adam beni fark etti galiba. Ya da başka bir şeyin peşinde. Görme görme. Şöyle açısını daraltmaya çalışıyorum. Aa, vurdu. Ve Winchester'la vurdu. Evet, yeni Winchester'la vurdu. Tamam. O zaman sen bittin. O Winchester'ı istiyorum. Ne oluyor oğlum burada? Şu bir. Birader. Buraya park edilir mi bak? Kaç oldu lan? Üç mü? Şurada bir canımı toplayayım. Bir kişi daha var. Arkadaşını kaldırdı galiba. Oğlum arkadaşları kaldırıyor, ben indiriyorum. Şamaroğlan'ına döndü. Gıpraşma. Ve hepsi öldü. Evet, şimdi şu Winchester hanginizde? A K'cim sakin ol. Yanlış anladın sen beni ya. Ben dört x'i yanlışlıkla taktım oraya. Oo. Bak bak.
Ya şimdi ben... Ulan adam taktı kafayı bana ya. Arkadaşı bayılmış, hala da bende adam ya. Oraya ne ara gittin lan? İçeride kal. Ya bunlar nasıl böyle biri yorum karşısında biri... E ne olacak şimdi, oyun kilitlendi. Yani birinin bir şeyler yapması gerekiyor şu an. Ve o kişi ben olacağım yani. Belli. Bak. Panik yaptı. Lan kili başkası mı? Kili çaldılar. Tek. One bullet, one kill. Bu adamı görebildiğine göre üç yüz metre mesafede gördüm. Güzel. Ulan.